Öncelikle şükür kavuşturana diyelim. Çünkü gerçekten uzun bir süreç, yorucu, yıpratıcı bir süreç. Biraz önce test sonucum geldi. Onun da müjdesini vereyim. Daha bugün negatife biraz önce, yarım saat önce dönebildim. Ailecek oldukça sıkıntılı günler geçirdik. Ve çok şükür bugün itibariyle artık resmen atlatmış olduk. Hepimiz birden olunca tabii bayağı bir sıkıntı yaşadık, öyle söyleyeyim. Çok şükür nefes alıp verdirene de, bugünü gösterene de Allah'a şükürler olsun diyelim. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun mesajlarınızı şimdi de yazıyorsunuz. Twitter'dan da yazdınız, buradan da yazdınız. Cevap vermeyi çok isterdim ama tek tek mümkün olmadı. Dediğim gibi oldukça sıkıntılı bir süreç. Fazla da bugün de uzatamayacağım eğer öksürük tutarsa, çünkü geçmedi. Kapatabilirim de yani, kusura bakmayın. Çok mesaj alıyorum hani ne oldu, niye yayın yapmıyorsun diye. Hem iyi olduğumu göstermiş olayım dedim, hem de böyle bir akşamda tabii sizlerle buluşmak kötü oldu ama böyle bir kahır gecesinde biraz da dilim döndüğünce Galatasaray'ımızı anlatmaya çalışayım. Sadece Galatasaray dedik. Çünkü bizler için gerçek Galatasaray'ı gerçekten hani menfaatsiz, karşılıksız sevenler için kişilerin veyahut da işte gelip geçici insanların hiçbir önemi yok. Sadece ve sadece Galatasaray'ı hep konuşuyoruz, yorumluyoruz. Kendimiz dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Ama bugün üzdü bizi Galatasaray, öyle söyleyelim. Maçla ilgili şunu söyleyeyim. Öncelikle her maçtan sonra şu saçma sapan tartışmalardan artık bir vazgeçmemiz gerekiyor biz Galatasaraylıların. Çünkü burası Galatasaray Kulübü ve gitgide beni üzen Fenerbahçelileşiyor gibi hissediyorum. Birileri bir suçlu ilan ediyor, diğerleri onu ölümüne savunuyor. Ve her ne hikmetse hep bu Fatih Terim üzerinden dönüyor. Yani Fatih Terim evet Galatasaray için çok büyük bir değer. Gelmiş geçmiş en başarılı teknik direktör. Galatasaray'da 8 şampiyonluk kazanmış, UEFA Kupası'nı kazanmış. Büyük başarılara imza atmış. Çok değerli bir teknik direktör. Hepimizin gönlündeki yeri ayrı. Ama bu Fatih Terim'i kimse eleştiremez. Veyahut da Fatih Terim'in hataları görülmez. Veyahut da Fatih Terim işte Galatasaray'dan daha üstün bir noktadadır demek değil bizler için. Bugün öz eleştiri zamanı. Ben isterdim ki Fatih Terim de bugün bir öz eleştiri yapsın ama maalesef onu göremedim.
Ve Twitter'da veya sosyal medyada dönen hava beni çok rahatsız etti. Yani öyle bir noktaya geliyor ki iş, Fatih Terim'i ya aşırı sevmeyenler böyle aportta bekleyip vurun abalıya deyip işte fırsat bu fırsattır deyip istifa hashtagleri açanlar veyahut da onlara inat Fatih Terim'i savunacağız diye bütün Fatih Terim'in hatalarını görmezden gelenler. Şu anda Galatasaray bu iki grup arasında savrulup gidiyor. Bu da beni çok rahatsız ediyor. Kimse Galatasaray'dan büyük değil. Bunu en iyi Fatih Terim de biliyor. Hafta içinde Belhanda açıklamalarında kendisi de bunu dile getirdi zaten. Ama bugün öz eleştiri yapmayan Fatih Terim'in de hala hakemler veyahut da işte başka şeyler üzerinden kendi formsuzluğunu kapatma çabası da veyahut da konuşulmasını engelleme çabası da hoş değil. Kendisi nasıl Galatasaray'ı oyunculara bu durumu yakıştıramıyorsa ben de Galatasaray'da Fatih Terim'in teknik direktörlüğünü yaptığı bir Galatasaray'da bu durumları yakıştıramıyorum. Bunu çok açık söyleyeyim. Ben isterdim ki bugün biraz daha öz eleştiri yapsın. Hatayı biraz konuşsun ve konuşulmasına müsaade etsin ama hakemin şu maçta yani konuşulması, işte o zaman Fenerbahçelileşiyorsunuz. O zaman onlardan bir farkınız kalmıyor. Gerçekleri halının altına süpürüp hatalarınızın konuşulmasını engelliyorsunuz ve kusura bakmayın, bu Galatasaray'ın ne geleneklerinde ne göreneklerinde veyahut da adetlerinde olmayan bir durum. Sürekli bir başka yerlerde suçluyu aramak, kendi hatalarınızı görmezden gelmek. Yani bu takım bugün özellikle ilk yarıda baktım ya top mop oynamadı. Benim gördüğümü Fatih Terim'in görmemesine imkan yok. Hadi o görmüyorsa yardımcılarının görmemesine imkan yok. Geçtiğimiz hafta çift forvet olayı herhalde çok yanılttı kendilerini. Çünkü her maça çift forvetle çıkacaksınız diye veyahut da sürekli kazanan takım bozulmaz diye bir kaide yok. Ama hocanın bunu yaptığını ve sevdiğini biliyoruz. Bu durumda yani şu saçmalık, şu maçı Onyekuru ile mesela başlamamak veya Feghouli ile geçtiğimiz hafta oyuna girdikten sonra attıkları gol, attırdığı gol performansıyla yani hasta hasta seyrettiğim, benim gördüğüm şeyi herhalde onların görmemesine imkan yok. O zaman takım içindeki adalet duygusunu da öldürürsünüz. Yani Onyekuru'nun yerine koyun kendinizi. Geçen hafta iyi bir maç çıkarmışsınız veyahut da Feghouli geliyorsunuz yine yedeksiniz. Yani Kerem Aktürkoğlu aynı keza öyle. Hani bilmiyorum ben nasıl ilk yarı 2-2 bitmiş, nasıl ikinci yarıya oyuncu değişikliğine gerek duymadan başlıyor hoca. Hoca çok formsuz ama formsuz olduğunu da kabul etmiyor. İşin kötü yanı bu. Ve ona inanan bir güruh da sürekli hocayı işte bu saldırılara karşı siper edip hatalarını konuşmamazlık yapıyor. Bu da çok yanlış Galatasaray'da. Bu o zaman Galatasaray'ın önüne geçen bir durum. Burada benim gibi Galatasaraylılar dur der. Çünkü bu aslında en sevdiğiniz insana da zarar vermektir. Onu da bir kısır döngünün içine alırsınız. İşte hocam hakemler şöyle böyle sürekli böyle bir şey. Etrafında böyle bir dalga oluşturursunuz. O kendi yaptıklarını veya yapamadıklarını da görmez. Burada zararı gören de Galatasaray olur. Yani ben size burada daha önce yaptığım programlarda <coughs> affedersiniz, bir Feldkamp örneği vermiştim. Feldkamp'ı sormuştu bir arkadaş. Benim en çok dikkatimi çeken şey <coughs> affedersiniz. Benim en dikkatimi çeken şey, hatırlıyor musunuz? Bir taç atışında durdurmuştu demiştim Almanya'da bir kampta ve geriye taç atan oyuncusunu fırçalamıştı. Sabri'ydi yanılmıyorsam. Hep ileriye atacaksın. <coughs> Hep ileriye <coughs> gideceksin. Topu asla geriye atmayacaksın diye fırçalamıştı ve Feldkamp'ın, yani o zaman 72 yaşındaydı. En benim dikkatimi çeken ilk antrenmanda gördüğüm şey bu olmuş. Yani adam geriye doğru taç atılmaz diye. Daha bunu sonradan öğrendim ki ya Almanya'da altyapı çocuklarına ilk öğrettikleri şeylerden biri. Yani bırakın altyapıyı, şampiyonluğa oynayan takım bugün geriye taç atıyor ve geriye taç atarken siz stopere Luyindama'ya kızıyorsunuz ama olay yanlış zaten, baştan yanlış. Geriye taç atarsan yani bu hatanın yapılmasına sebebiyet verirsin. Yani Luyindama'nın yaptığı savsaklık o ayrı ama yani profesyonel olan bir oyuncu Saracchi değil mi? Tam da göremedim. Geriye taç atmaması gerektiğini bilmesi lazım. Keza yine ikinci golde yine Emre. Yani adam asist yaptı resmen. Yine geriye oynanan bir top. Galatasaray yıl 2021 Fatih Terim'in takımı hala yengeç gibi yana geriye oynuyor. Yani bunları eleştirmezseniz, bunları konuşmazsanız hakem şöyle yaptı, böyle yaptı, kendinizi kandırırsınız. Kendinizi kandırırsınız, gerçekleri konuşamazsınız ve böyle abuk subuk bir gündemin içinde savrulur gidersiniz. Fatih Terim canımız, ciğerimiz. Elbette kredisi her zaman için bütün hocaların en üstündedir. Ama şu hataları yapan takım bir yabancı takım, teknik direktörün çalıştırdığı bir takım olsa bugün başta ben olmak üzere herkes yerden yere vuruyorduk. O yüzden objektif olacaksak eğer Böyle zamanlarda olacağız ki sonra sezon sonunda kafamıza vurmayacağız ki şu anda baktığınızda fikstüre zaten şampiyonluk şansı en önemli hafta. Öyle bir haftada çuvalladınız ki rakiplerin puan kaybedeceği, derbinin olduğu bir haftada sizin cumadan kazanıp pazar gecesi rahat rahat maç izleyip onları strese sokma imkanına sahip olduğunuz bir haftada gittiniz altın tepsi içinde verdiniz Beşiktaş'a şampiyonluk kupasının bir kulbunun ucundan tutturdunuz. Beşiktaş yenerse Fenerbahçe'yi 5 puan fark yapacak ve siz 2 hafta sonra Hatay'a gideceksiniz. Mini maç arasından sonra ondan sonraki hafta bay geçeceksiniz. Ve o hafta Beşiktaş kazanarak giderse 8 puana çıkarma şansına kavuşacak. Yani futbolda tabii ki her şey olur ama sizin 10 tane maçınız kaldı. Tamam 8'de kapanır, 18'de kapanır. Bunlar çok güzel söylemler. Ama her zaman olacak tutacak şeyler değil bunlar. Tıpkı geçtiğimiz hafta çift forvetle oynayıp bu hafta olmaması tutmadığı gibi. Siz bunları böyle sürekli gazlarsanız, sürekli işte şöyle olur, böyle olur bilmem ne kötü top oynadığınız gerçeğini görmezseniz Galatasaray kaç pozisyondan gol buldu bugün? Adamlar bugün 4 değil 5 gol attı. Kendi kalesiyle birlikte. 7-8 olurdu bugün maç. Bakın çok açık söylüyorum. Çok tarihi bir hezimet de olabilirdi. Allah korudu. Muslera sonra bir tane pozisyon direkt çıkardı. Yani siz kendi evinizde şampiyonluğa oynayan bir takımsınız. Gidiyorsunuz Rize'ye yeniliyorsunuz. Ondan sonra da hakem makem diyorsunuz. Yapmayın Allah aşkına. Yapmayın. Yapmayın. Bu Fatih Terim'e de yakışmıyor. Fatih Terim'in Galatasaray'ına da yakışmıyor. Siz ne oynuyor bu takım? Şampiyon gibi eze eze oynuyor mu rakiplerini? Boğuyor mu? Yoksa rakipler azıcık pres yapıp stoperlerinize basan, ileride basan her rakibe karşı bocalıyor musunuz? Birazcık birazcık böyle Galatasaray'ın üstüne gelmeye çalışan, basan takım geliyor, gol buluyor sizin savunmanız arasında. Ben sezon başından beri söylüyorum. En çok Fatih Terim'i herhalde savunanlardan biriyimdir ki bunu başarısından ötürü ne olduğunu bildiğim için gerçek Fatih Terim'in normal şartlarda yani böyle hatalar yapmazdı Fatih Terim. Ya kafası başka yerlerde ya artık günümüz futbolunda başka şeyler yapamıyor. Yani böyle bir istikrarsız bir tablo olmaz. Hocanın bir şey söylemeye hakkı yok. Devre arasında bu takıma 4 tane şu anda ilk 11'de oynayan adam alınmadı mı? Muhammed Mustafa'sından Yedlin'ine kadar. Onyekuru'sundan tut da işte yedekte bekleyen adamlarına kadar. Alınmadı mı? Kim oynayacak bu takımda ya? Başka tamam şimdi yönetimi sağlıyor. Yaptılar transfer şimdi Allah var.
Sonuç? Şimdi bir bahane kaldı mı? Top oynayamıyor takım. Top oynamıyor. 8 hafta üst üste gelen takım 4 maçta 8 puan kaybediyor. Böyle şampiyon olabilir misiniz? Ben size söyleyeyim, Türkiye Ligi'nde şu anda rezil bir de top oynanıyor. Yani diğer rakipler de öyle çok ahım şahım bir futbol oynanmıyor. Galatasaray'ın açık ara gitmesi lazımdı şu ligde. Gerçek Galatasaray'ın. Gerçek hücum futbolu güzel oynayan. Şimdi siz 4-4-2 diyorsunuz ki 4-4-2 de değil bugünkü sistem. Hani baktığınızda 4-1 3-2 gibi ama öyle de değil aslında. 3-5-2'ye döndüler. Etebo girdi iki stoperin arasına. Luyindama ile Marcao'nun arasına girdi oyun kurmak için. Üçlü gibi oldu top kendilerindeyken. Kanatlar ileriye çıktı. Ortayı beşlediler. Kanat ileri çıktı diyoruz ama işte bek. Normalde böyle bir sistemde çift forvetle oynuyorsanız o adamların uçuyor kaçıyor gidip sıfırdan orta yapması lazım. Adam senin önünü tıkadı oradan, seni içeriye kat etmek zorunda bıraktı. Zaten orta doğru düzgün gelmedi. Senin normalde Onyekuru ile oynadığında içeriye kat edip işte Onyekuru da zaten gidip hani orta yapan bir adam değil de hani daha çok gol bulma şansın oluyor. İşte Feghouli ile Onyekuru ile oynadığında ki girer girmez oyunun rengi değişiyor. Ama yok yani senin oyuncu yapın bu sisteme de uygun değil. Senin bu beklerinin çok acayip özellikleri olması lazım. O UEFA'yı aldığın zamanlardaki gibi işte o zaman orada kim oynuyordu? Capone oynuyordu. Fatih Akyel oynuyordu. Bu tarafta <coughs> Ergün'le Küçük Hakan gidiyordu. Senin o dönem kadron işte Hakan Şükür, Arif, Hacı'yı aynı anda kaldırıyordu çift forvetle. Ama senin şu andaki kadronda Muhammed Mustafa, Falcao ile Muhammed Mustafa zaten yan yana. Yani bu adamlar geçen haftaya kadar antrenmanda bile bence oynamıyordu. Evet, ikisi de çok formdaydı, hak ediyordu oynamayı. Ama her maç olmaz. Ve nitekim 2 haftadır görüyorsunuz Muhammed'deki düşüşü. Yani olmuyorsa zorlamanın anlamı yok. Sonra iki forveti birden oyundan alıyorsunuz. Ondan sonra gol bulmaya çalışıyorsunuz. Son dakikada çift forvetle başladığın oyunu Luyindama'yı santrafor olarak neredeyse bitiriyorsun. Yani normal bir Fatih Terim bu hataları yapar mı? Ama yanındakiler tabii bir şey söyleyemediği için yardımcı diye takılıyorlar ama gerçekleri anlatamıyorlar. Sürekli bakıyorum çıkanlara çak çak çak. Sonuç? Sonuç yok. Fatih Terim'in üzerinde bir futbol aklı yok. Olmaması da normal. Bu kadar çok başarılı bir insanın, bu kadar geçmişi başarılarla dolu bir insanın. Ama işte insanın hep diyorum ya, en zayıf olduğu an en güçlü hissettiği andır aslında. Yok yani tamam yaladı yuttu bitti hoca, her şey bitti ama yok işte.
Yok. O zaman da kusura bakmayın işte. 2 yıl üst üste şampiyon olamadığınız zaman insanlar haklı olarak bir kan değişikliği beklerler. Bunu Fatih Terim'i seven de söyler, söyleyemez. Dile getiremez böyle benim gibi. Bu ayıp bir şey değil. 2 sene Galatasaray takımı bu kadar yatırımla şampiyon olamıyorsa kan değişikliği gerekir kardeşim. Kim olursa olsun gerekir. Türkiye burası. Burada öyle Arsene Wenger gibi 20 sene şampiyon olamasan da kimse sana dokun, öyle bir yer değil burası. Bunu en iyi hoca bilir. Daha geçen hafta söyledi işte, ben şampiyon olduktan sonra beni gönderdiler, kovdular. Belhanda olaylarını anlatırken. Yine bir Rize maçıydı hatırlayın, Olimpiyat stadında 5 tane mi yemiştik? Fatih Terim istifa etmişti. Özden Can Aydın zamanındaki başarısız sezonda. Ha, gidiyoruz Avrupa'ya, sıfır çekip geliyorsun. Bir şey de yok. Hani şu takım şampiyon olsa Avrupa'da bir şey yapabilir der misiniz? Her sene aynı hikaye. Transferler olacak, gelecek, gidecek. Bir sürü adam gelecek. <laughs> Yani Galatasaray bu mali durumunda da bu durumdaysa hep bu yapılan yanlış transferler yüzündendir. Maliyetli transferler yüzündendir. Bilmiyorum ya, böyle bir garip garip takıntılar, garip garip şeyler. Düzelen hani bir futbol adına bir şey var mı diyorsunuz? Yok. Bir atak, değişik bir çalışma, hani bir şey maçta görüyor musunuz desen o da yok. Ya bir de şu kalitesiz Türkiye Ligi'nde yok. <laughs> Seyrediyorsunuz Avrupa'da Premier Ligi seyrediyorsunuz, Bundesliga'yı seyrediyorsunuz. Allah aşkına aradaki seviye farkını yani anlatmaya gerek yok. Biz diyorum ya, yerin başında da söyledim, Galatasaray gitgide Fenerbahçelileşiyor. Lokal başarıları çok büyük bir başarıymış gibi satmaya başlayan bir durum oluştu. Türkiye Ligi nedir abi? Araç senin için, amaç senin Avrupa olmalı. Ama şu halinle sen daha Edirne dışına çıkamıyorsun. Çıktığın anda rezil olup geliyorsun. Şu anda mesele arkadaş yazıyor, hoca gitsin kim gelsin. Yani şu anda sen bu sezonu zaten tamamlayacaksın. Böyle bir şey yok. Ama Fatih Terim de sürekli artık hatayı başka yerlerde aramayı bırakacak. Biraz öz eleştiri yapacak. Ben bugün onu çok bekledim ama iki tane hem basın açıklamasını seyrettim hem sonraki basın toplantısını sonra. Yok maşallah hiç hiç hatası yok. Olmaz. Kendi kendini kandırır hoca. Kendi kendini kandırır. Gündem değişir. Yönetim bilmem ne, şu bu. Böyle savrulup gider Galatasaray. Sezon oturursunuz, sezon sonunda bakarsınız 3. mü 4. mü Galatasaray diye. Bu kafayla giderse ilk ikiye giremez çünkü Galatasaray. Yani Fenerbahçe bile önünüze geçebilir. <laughs> Allah'tan hani orada da bir şey yok. Hani takım yok. Onlar da takım olamadılar ama Beşiktaş şu anda böyle giderse, Fenerbahçe'yi de yenerse şampiyon olur. Kendileri hata yaparsa verirler şampiyonluğu. Yani şu Galatasaray şu oyunla şampiyon olamaz.
Ama Beşiktaş verirse, yaparlarsa bir saflık olur, o ayrı. 10 haftada 30 puan var alınacak. Bunun maksimum hiçbirini hata yapmadan almanızı, Allah aşkına kendi evinizde Rize'ye yeniliyorsunuz ya. Yapmayın yani. Yapmayın. Rize'ye kendi evinde yenilen bir takım şampiyonluktan bahsetmeye hakkı yoktur. Hele hele gerçek Galatasaraylıların hakem falan filan şu maçı utanır insan söylerken bak. Ben utanırım. Şu maça hakemle başlamak, konuşmak, bahane etmek ben utanırım. Benim Galatasaraylılığıma yakışmaz. Geçeceksiniz onu. Bir hafta zemin, bir hafta hakem, bir hafta şu, bir hafta bu. Yeter abi, top oynayın. Top oynayın, görelim şöyle bir keyif alalım. Bir diyelim ki bu takım şampiyonluğa oynar. Sen Rize'den 4 tane gol yemişsin. 2-3 tane daha yemekten zor kurtulmuşsun. Hala hakem diyorsun. Yapmayın. Valla ne diyeyim işte, bütün tadımız tuzumuz kaçtı. Çünkü yani büyük yatırımlar, büyük paralar. Bugün bakıyorsunuz işte Bankalar Birliği anlaşması yapılıyor. Yani Galatasaray'ın 10 senesi şu anda ipotek altında. 9-10 sene. Ve hala herkes kendini kurtarma ve kendi başarısızlıklarını başka şeylerle örtme şeyinde. Her anlamda Türkiye'de maalesef futbol batırıldı, bitirildi. Ne diyeyim yani, pek de yorumlanacak da bir şey yok ama şu Twitter'da gördüğüm hadise beni rahatsız ediyor. Yani Fatih Terim'in aşırı derecede nefret edenlerin hemen böyle istifa bilmem ne falan filan diye şey yapmaları, onun karşılığında da Fatih Terim'in aşırı işte böyle savunulma ve hiçbir şekilde eleştirilmemesi. Yani ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz yani? Ha böyle bir şey yok yani. Ya öylesiniz ya böylesiniz falan. Eleştirilecek. Hatası söylenecek. O da öz eleştiri yapacak. O yapamıyorsa da bırakacak zamanı geldiğinde. Bu kadar basit. Kimse sonsuza kadar teknik direktörlük yapacak veyahut da başkanlık yapacak veya futbol oynayacak diye bir şey yok. Yapamıyorsanız, olmuyorsa bırakıyorsunuz bir yerde. Ama Galatasaray'da artık bu işler aşılmalı yani. Ya böyle körü körüne uç noktalarda Galatasaray taraftarı takılmamalı. Ama ne dersiniz? Tam tersi. Şimdi bunları bile beğenmeyenler, bir sürü yorum yapanlar olacak. Önemli değil. Biz bildiğimizi, düşündüğümüzü her zaman herkesin yüzüne karşı söylediğimiz için zaten sıkıntı yok. Bugün hissettiklerim de gördüklerim de bunlar. Haftaya Galatasaray Fatih Terim'de form tutup başlarsa takır takır oynamaya, 10'da 10 yaparsa ve şampiyon olursa O zaman zaten söylenecek bir şey kalmaz. Ama bu anlayışla giderse Galatasaray çok kötü yerlerde noktalar ligi. Çünkü kırılma maçı olur ve geriye sarar iş. Dilerim öyle olmaz. Dilerim 42. hafta demiştim ben, Beşiktaş maçına kadar Galatasaray kafa kafaya götürür ve o maçta kazanarak şampiyon olur, öyle söyleyeyim. Ama eğer hatalarınızı kabul etmezseniz ve eğer öz eleştirinizi yapmazsanız sadece kendinizi kandırırsınız ve daha da sonunuz felakete doğru gider. Ben müsaadenizi isteyeyim. Hani sorularınızı biliyorum, soruyorsunuz ama inanın pek de halim yok. Dikkat edin, bu işin şakası yok. Mutasyonlu virüs bile ben kapmışım. O yüzden bayağı bir zorladı. Hala bugün bile başım ağrıyordu yani, öyle söyleyeyim. Çocukların olmasına tabii çok üzüldüm. Kendi derdimi unuttum. Hani eşimle biz ilk başta olduk. Hani çocukların tabii çok daha farklı geçiyor. Onlar bizden daha çabuk atlatır diye düşünüyoruz. Çok şükür hani bugün 13. gün, 14. gün işte biraz önce negatif sonucu geldi. Dikkat edin. Bugün 21.000 vaka az buz değil. Ölümler var. İnsan yakınlarına gelince anlıyor. Bu işin gerçekten şakası yok. Bir yıl boyunca kendimizi sakınabildiğimiz kadar sakındık. Ama buraya kadarmış işte. Bir şekilde atlattık. Şu öksürüğü de atlatırsak, halsizlik de geçerse inşallah daha iyi olacağız. İnşallah güzel yayınlarda galibiyet gecelerini siz seviyorsunuz. İnşallah önümüzdeki yayınlarda öyle yayınlar yaparız, buluşuruz. Hastalara buradan tekrar şifa diliyorum. Ve kendinize çok dikkat etmenizi tekrar tekrar rica ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.